Eşek gibi uyuyorlar öğlene kadar. Bu kadar gazete alıyorsunuz. Okuyun sabah erken kalkıp canım.
Cemil?
Efendim Sevim, beni mi arıyorsun?
Nereden geliyorsun?
Şu gazeteleri aldım.
Niye alıyorsun el alemin gazetesini Cemil? Ne fena huyun var.
Şöyle bir bakacağım Sevim.
Olmaz öyle şey. Götür koy yerine.
Uyuyorlar Sevim. Bir dakika. Çalmadık ya.
Bu da bir çeşit çalmaktır.
Amma yaptın. Aklımda katillerde Sevim. Vuracakmış Sedat'ı.
Vuracak mıymış? Ne vuruyor öyle ayol? O da iyice tozuttu ha.
Sen de olsan tozutursun Sevim. Fena götürüyormuş. Ağzıyla söylüyormuş. Cip alacakmış. Londra'da ev.
Hayatı palavra onun hayatı. Kolay mı öyle? Bakma sen onun attığına.
<laughs> Bu Sabri de erkek değilmiş Sevim. Yazıklar olsun.
Ne oldu yine?
Daha ne olacak? Adamın yanında karısını öpüyorlar, sesini çıkartmıyor.
Aa, kim öpmüş?
Kiracısı Sevim, Cenap.
Tövbeler olsun, nasıl şey öyle?
Rezalet Sevim. Gelsin de seni öpsün hadi bakayım. Kırarım çenesini. Benim adım Cemil.
Nasılım ama ibrikçi?
Kutlarım abi. Atıcılıkta üstüne yok.
Şu karşı apartmanın 3. katında bir esmer var ibrikçi.
Esmer mi Cenap abi?
Esmer, melez olabilir. Ama doğunun bütün egzotik havasını üstünde taşıyor. Gözlerinin içi gülüyor. Adı ne acaba? Sürekli bakışıyoruz.
Öğreniriz Cenap abi.
Öğrenelim ibrikçi. Sağ ol.
Afiyet olsun Cenap abi.
Seni bugün biraz sıkıntılı görüyorum.
Nasıl anladın hemen? Sıkıntılıyım. Çocuklar aradı bugün.
Ne istiyorlar?
Ne isteyecekler? Para. Anneleri telefon ettirmiş. Okul taksitleri yatacakmış.
Sıkılma ibrikçi, sıkılma. Kısa bir süre sonra bütün bunlar geçecek. Yeşil mi bunun gözleri?
Göremiyorum ki abi.
Bu kız sevilir Sıtkı. Sevilir. Gazetelerimiz nerede, gelmedi mi?
Gelmiştir Cenap abi. Özür dilerim. Şimdi getiririm.
Hadi getir, getir.
Cafer! Cafer bakar mısın kardeşim? Nerede bu ya? Cafer!
Sıtkı Bey!
Cafer!
Sıtkı Bey! Gazeteleri mi arıyorsunuz?
Ha sizde mi?
Bizde bizde. Şöyle bir bakmıştık. Erken kalkmışsınız bugün.
Erken kalktık biraz.
Olmaz ki. İki tanesini bile okuyamadık doğru dürüst.
Pardon efendim, düşünemedik.
Yavaş yavaş. Gel gel gel. Dön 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 dön. Tamam tamam. Cafer kaldır biraz aslanım.
Kaldırıyoruz.
Yavaş, arkana bak arkana. Sürteceksin şimdi duvara.
Dikkat etsene aslanım.
Bizim mi o?
Sizin Sıtkı abi. Hayırlı olsun.
Ha.
Fırında ne fırın vallahi. Alman malı. Taş gibi taş.
Konuşma da Hüseyin Efendi, bir yerlere toslamayalım şimdi.
Tamam.
Hadi baba.
Sıtkı ne oluyor?
Fırını getirdiler abi.
Fırın mı?
Hayırlı olsun efendim, güle güle kullanın.
Buyurun oturun efendim, oturun.
Oo Sabricim, sen ne zaman geldin? Ne zahmet ettin canımın içi.
Destur!
Bağırma öyle sırık hamalları gibi Hüseyin Efendi, ne oluyor?
Evet canım, sakin olun biraz. Öğrenecekler Sabriciğim, öğrenecekler zamanla onlar da. Eskici, onu çalıştırabilecek misin?
Anında beyefendi, ne var onda? Her şey hazır.
Aman dikkat edin, doğalgazın şakası yok.
Hadi Hüseyin yürü hadi. Aa.
Hadi bakayım, hadi bakayım, dikkat.
Hadi.
Sıtkı, başlarından ayrılma canımın içi.
Şöyle içsene ya.
Cemil abi, Cemil abi bırak, karışma sen.
Tamam abi.
Hay Allah.
Tamam tamam.
Aman aman, sağa sola çarpmayın, dikkat. Kahve mi içiyordunuz efendim?
Evet, kahve Sabriciğim. Sabah kahvesi. Buyurun.
Kahveden başka bir şey yok mu?
Buyurun beyefendi, kime baktınız?
Gazeteleri getirdim. Hem çarşaf. Benim adım Cemil.
Üstünüzde oturuyorlar efendim, komşunuz.
Ha.
Ha öyle ya, özür dilerim, tanıyamadım birden. Nasılsınız?
Sağ olun.
Efendim, bu ispirt ocağı çok tehlikeli. Yangın çıkabilir.
Artık fırınımız geldiğine göre sorun kalmadı.
Ha aman. Hii! Yazık, duvarlara çivi de çakmışsınız efendim.
Tablolarımız vardı Sabriciğim.
Olmaz ama efendim. Daha yeni boyattık.
Boyarız gerekirse Sabriciğim. Dert etme onu.
Ben boya parasına karışmam ama efendim, haberiniz olsun.
Tamam, bizden. Zaten beğenmiyorum.
Ne düşünüyorsunuz efendim?
Bordo olabilir. Şöyle kiremit dedikleri canlı.
Karartır efendim.
Kim oynuyor bunu?
Ben Cemil Bey. Pardon, Cemil'di değil mi?
Cemil. Atalım mı?
Atarız isterseniz.
Hadi bakalım. Nesine?
Nesini isterseniz Celal Bey.
Cemil, Cemil.
Cemil Bey pardon, özür dilerim.
İçerim bir biranı.
Olabilir. Buyurun.
Benim adım Cemil.
Aman efendim ne yapıyorsunuz? Evin içinde böyle nişan tahtaları falan.
Olmuyor ya, olmuyor be, olmuyor.
Olur olur, telaşlanmayın. Ben şimdi yaparım.
Ne oldu Sıtkı?
Olmadı abi.
Neden?
Önemli değil canım. Azıcık kaçak var da.
Ha.
Kaçak mı dedin?
He.
He. Hani şöyle çaput maput bir şey varsa bağlarız.
Olmaz öyle serseriler. Apartmanı havaya mı uçuracaksınız?
Hey, savulun Cemil geliyor.
Aa!